Evet, bu örnekte arkadaşlar 12. ayın birinde bir işletme kuruluyor ve Aralık ayı boyunca çalışıyor ve 31.12'de de bu işletmenin bu işlemlerinden oluşacak sonucu bizden istiyor ve gelir tablosunu ve bilançosunu istiyor bizden. Öncelikle bir işletme kurulduğunda, işe başladığında, ticari faaliyetine başladığında bu işletmenin başlangıç değerlerini biz varlık ve kaynak olarak tespit edip, sermayesini tespit edip açılış bilançosunu oluşturuyoruz. İlk açılışta bunu yapıyorduk. Sonra bu açılış işlemini muhasebe defterlerine, yani yevmiye ve defteri kebirlere geçiriyorduk. Sonra yıl içerisinde yapılan tüm işlemleri önce yevmiye defterine, sonra defteri kebirlere geçirmek suretiyle kaydediyorduk. Dönem sonuna gelince şu defteri kebirdeki işlemleri mizana geçiriyorduk. Bu mizana bakarak da bizden istenen iki tane temel mali tablo vardı. Birisi gelir tablosu, birisi bilanço. Bu iki tane temel mali tabloyu da bilgi kullanıcılarına ulaştırıyorduk. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Ben önce yevmiye kaydını yapmak istiyorum. Açılışın yevmiye kaydını, sonra bilançosunu düzenleriz. Arkadaşlar kasada 10.000 lira nakit para varmış. Kasa biliyorsunuz varlık hesabıdır. Kasa borç tarafından açılır kasa 10.000 lira. Yine bankadaki paramız varlıktır. O da borç tarafından açılır. 20.000 lira. Ticari mal varlıktır. Bu da borç tarafından açılır. Ticari mal 15.000 lira. Satıcılar veresiye borçtur. Satıcılar veresiye borç olduğu için kaynak hesapları alacak tarafından açılır. Satıcılar. Toplam iki tane farklı satıcıya borcum varmış. Birisine 10.000, birisine 5.000. Toplam 15.000 lira veresiye borcum var. Alacak tarafından açılıyor. Şimdi arkadaşlar açılışta sermayeyi tespit etmemiz gerekiyordu. Sermaye de kaynak hesabıdır ve alacak tarafından açılır. Ama sermayeyi hesaplamamız lazım. Bu işletmenin varlıkları 10, 30, 45, 15 bini borçsa sermaye ne yapar? 30 bin lira yapar. 30 bin lira da alacak tarafına yazıyorum. Bu açılış kaydımdı ve bunu şimdi şeylere yazacağım. 100 kasa hesabı, varlık, borcuna 10.000, defteri kebire geçiriyorum şu anda. 102 banka, Banka hesabı. Yine borç tarafına 20.000. 153 ticari mal. Yine borç tarafına 15.000 lira yazıyorum. Şimdi kaynaklara geleyim. Kaynaklarda 320 satıcılar var. Bu 15.000 lira alacak tarafından açıldı. Ve 500 sermaye var. Bu da 30.000 lira alacak tarafından açıldı. Şimdi arkadaşlar açılışta bizden bilanço da istenir. Yani şirketin kurulduğunda hangi varlıklarınız ve hangi kaynaklarınız varmış bunu görmemiz için hemen bunu açılış bilançosuna geçirelim. Neydi bu firmanın adı? Solmaz işletmesiydi. Şimdi kuruluş tarihi Solmaz, hemen başlığını yazalım. İşletmesi 01.12.2020 tarihli bilançosu. Bu tarihteki varlık ve kaynaklarını yazıyorum açılıştaki. Varlıklar bir dönen varlık. Biliyorsunuz dönen varlıklarda ne vardı? Kasa, banka var. Başka da bir de ticari mal. Ticari mal var. İki duran varlık. Duran varlığı yok. Şimdi şeyleri yazalım. Kasada 10.000 lirası vardı. 10.000. Bankada 20.000 lirası vardı. Depoda 15.000 liralık malı vardı. Toplam dönen varlığı 30-45 bin. 45 bin. Duran varlık yok. Varlık toplamı şuraya hemen yazalım. Varlık toplamı 45 bin lira. Şimdi geçelim kaynaklara. 3. Kısa vadeli yabancı kaynak. Yani borç. Ne vardı burada? Veresiye borç var. Satıcılar. Ne kadardı bu? 15 bin lira. Başka yok borcum. Dolayısıyla kısa vadeli borç toplamı 15 bin lira. Uzun vadeli yabancı kaynak. Uzun vadeli yabancı kaynak yok. 5. Öz kaynak.
Öz kaynağım neyim var benim? Sermayem var. Sermaye. O da ne kadardı? 30 bin liraydı. Öz kaynak toplamım 30 bin lira. Dolayısıyla kaynak toplamı da varlık toplamına eşit oluyordu. O da 45 bin lira. Evet. İşletmemizin açılış bilançosunu oluşturduk. Açılış kaydını yevmiye defterine yaptık ve defteri kebirlere de aktardık. Şimdi sırayla işlemlerimizi yapacağız. 5.000 liralık mal almışız. Bedelini bankadaki hesaptan ödemişiz. Yevmiye madde numarası 2. Hemen varlıklarımda artma var. Ticari malımda artma var. Ticari mal ve ne kadarlık artış olacak? 5.000 lira. Bankadaki paramda azalma olacak. Bankadaki parayı azaltıyorum. 5.000 lira. Hemen bu işlemi defteri kebir hesaplarına geçiriyorum. 5.000 lira ticari malı artırdım. 5.000 lira bankadaki parayı azalttım. Ve yevmiye maddesini kapatıyorum. Evet. Üçüncü işleme geçeceğim. Üçüncü yevmiye maddesi. Şuradan üçüncü işlemin ne olduğunu anlayalım. 10.000 liralık mal 15.000 liraya peşin satılmış. 10.000 liralık mal 15.000 liraya peşin satılmış. Şu anda benim depoda 20.000 liralık malım var. Bu 20.000 liralık mal alış fiyatlarıyla 20.000 lira. Tabii biz aldığımız fiyata satmıyoruz. Üzerine kar koyup satıyoruz. Şimdi 10.000 lira maliyetli malı 15.000 liraya peşin satmışız demek şu. Şunu biraz açalım. Bana gelişi 10.000 lira olan malı veriyorum. Karşılığında 15.000 lira para alıyorum. Varlıklarımdan arkadaşlar bir defa varlıklarımdan 10.000 lira ticari maldan çıkış oluyor. Bakın 153 ticari maldan 10.000 lira çıkış oluyor. Çünkü verdiğim mal 10.000 lira. Bana gelişi 10.000 lira. Peki karşılığında ne oluyor? Karşılığında kasada 100 kasada 15.000 lira artış oluyor. Arkadaşlar bakın burada gelir ve gider var. Çünkü verdiğim 10.000 lira, karşılığında aldığım 15.000 lira. Varlıklarım 5.000 lira arttı. Yani ticari mal verdim ama karşılığında aldığım para, ikisi de varlık bunların, 15.000 lira olduğu için yani varlıklarım 5.000 lira artmış oluyor. O zaman şöyle diyoruz. Kasaya giren bu 15.000 lira gelirdir. Biliyorsunuz gelirler mavi hesaplarda takip edilir. Arkadaşlar mavi hesaplarda takip edilir. Şuradaydı. Biz mal satışlarından dolayı gelirlerimizi hangi hesapla takip ediyorduk? 600 yurt içi satışlar hesabında. Bu gelirdir ve gelirimi artırıyorum.
15.000 lira. Yani kasaya giren para kadar gelirim artmış oldu mal satışından dolayı. O zaman depodan çıkan mal da benim giderim olacak. Yine hesap planına döneyim. Bakın kırmızılar gider hesabıydı. Sattığım malın alış fiyatı benim giderimdir. O da 621'di. Gider hesapları da ne tarafından artardı? Borç tarafından artardı. Satılan ticari malın maliyetini de 10.000 lira artırıyorum. Şöyle toparlayacak olursak, depodan çıkan mal, mal depodan çıkar. Bu çıkan mal benim giderimdir. Kasaya giren para, satış için aldığımız para, kasayı artırırız ve bu kadar da gelirim artar. Evet, şimdi bu işlemleri, şu yevmiye maddesini hemen kapatalım arkadaşlar ve bu işlemleri defteri yevmiye ve defteri kebire işleyelim. Kasayı ne yapalım? 15.000 lira artıralım. 15.000 lira artırdık. Aynı yevmiyede olduğu gibi. Efendim ticari malın maliyeti. Bakın gider hesapları, buraya bir tane hesap açıyorum. Satılan ticari malın maliyeti. Bunu da 10.000 lira artırıyorum. Sonra 153 ticari maldan 10.000 liralık çıkış yapıyorum. Sonra yurt içi satışlar, buna da 600 yurt içi satışlara da ne yapıyorum? 15.000 liralık artış yazıyorum. Evet. Dördüncü işleme geçelim. Dördüncü işlemimiz neymiş dördüncü işlemimiz bakalım. 2000 liralık bilgisayar almışız. Bedelini bankadan ödemişiz. Arkadaşlar işletme faaliyetlerinde kullanılmak üzere alınan bu bilgisayara biz demirbaş diyoruz. Demirbaş duran varlıktır. Şöyle hesap plandan bakalım. Varlıklarda duran varlıklar 2 ile başlar. Ve bunun muhasebe kodu da 255 demirbaşlar duran varlıklar olarak vardı. Bunu daha önceden biliyorduk zaten. Demirbaşların da 2000 liralık artış var. Bankadaki paramda da 2000 liralık azalış var. Bu işlemi ilgili hesaplara yazdım. Yani biz bu işlemde arkadaşlar sadece varlık hesaplarını kullandık. Şimdi şuraya demirbaş hesabı açayım. 255 demirbaş ve demirbaşları 2000 lira artırayım. Bankadaki paramı da 2000 lira azaltayım. Şunu hatırlatmakta fayda var. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce yevmiye defterine yazıyoruz. Sonra buraya yazdığımız işlemleri defteri kebire aktarıyoruz. Yevmiye defterinde işlemi kayıt altına alıyoruz. Defteri kebirde de varlıklar, kaynaklar, giderler, gelirler ve varlıkları da kendi içinde, kaynakları, giderleri, gelirleri de kendi içinde sınıflandırıyoruz.
Örneğin kasa ile ilgili işlemleri kasa hesabında, bankadaki paramızla ilgili işlemleri banka hesabında, depodaki malla ilgili işlemleri ticari mal hesabında ayrı ayrı bu çizelgelerde takip ediyoruz. Defteri Kebir o işe yarıyor. Şimdi gelelim 5. işleme. 5. işlemde ne olmuş bakalım. 5. Satıcıya olan borcumuzun 3000 lirasını ödemişiz. Arkadaşlar satıcılar şurada biliyorsunuz 15.000 lira toplamda veresiye borcum var. Bunun 3000 liralık kısmını ödemişim. Demek ki satıcılara olan borcum azalacak. Kasadaki param da azalacak. Biliyorsunuz bu ne taraftan azalır? Bakınız eksi ne taraftan? Borç tarafından. Kasa ne taraftan azalır? Eksi ne tarafta? Alacak tarafından. Dolayısıyla burada borçlu hesap 320 satıcılar 3000 lira. Alacaklı hesap 100 kasa 3000 lira. Bu kayıtla ben ne yapmış oldum? Her ikisini de azaltmış oldum. Evet, 3000 lira satıcıları azalttım. 3000 lira da kasayı azalttım. Altıncı işlemimiz mal almışız. Veresiye mal almışız arkadaşlar. Malımız artacak varlıklarda, ticari malımız artacak ve artış tarafı burası. Buraya yazacağım yani. Veresiye borcum da artacak. Veresiye borç neydi? Kaynaklardaydı. Satıcılar, bu da bu taraftan artacak. Her ikisi de artacak. Hemen o zaman yazalım bunu yevmiye defterine. 6, 153 ticari malım 4000 lira artacak. Ve 320 satıcılar da 4000 lira artacak. Bakın burada da her ikisini artırmış oldum. Şu yevmiye madde numarasını kapatalım. Ticari mala 4000 lira artış yazdım. Ve veresiye borcumu da 4000 lira artırdım. Yedinci işlem, yine mal satıyoruz. 4000 liralık malı 6000 liraya satıyoruz. Bakın şurada yaptığımız işlemin aynısı. Aynı şey aslında. Sadece burada malı peşin değil de veresiye satmışız. 4000 liralık malı 6000 liraya satmışız. Bir defa arkadaşlar Şöyle yazalım. Depodan, ticari maldan 4.000 liralık mal çıkışı olacak. Bu çıkan mal benim giderimdi biliyorsunuz. Depodan verdiğim bu mal benim giderimdi. Şu anda ben depodaki malı azalttım. Depodan çıkan mal kadar da giderimi arttırdım. Çünkü depodan çıkan mal alış fiyatıyla ben bu müşteriye teslim ettiğim bu mal benim varlıklarımda azalma anlamına gelir ve bu giderdir benim için. Sonra veresiye alacağım arttı. 6.000 liraya sattım çünkü. 6.000 liralık veresiye alacağım varlığım arttı. Bu varlıklarımdaki, bu veresiye alacağımdaki artıştan dolayı varlıklarımdaki artış da benim için gelirdir. Yani satış fiyatı malın gelirdir. Malın alış fiyatı da giderdir benim için. Dolayısıyla yurt içi satışlarımı da ne yapmış oldum? Artırmış oldum. Bütün mal satışlarında arkadaşlar aynı işlem olur. Sadece ne değişebilir? Malın peşin, veresiye, çek, banka, hangi ödeme aracı kullanılmışsa ona göre bir hesap değişir. Diğer üç hesap değişmez. Aynıdır. Şimdi bunları defteri kebirlerde işleyelim. Alıcılar hesabı burada yok. Hemen şuraya bir alıcılar hesabı açalım. Alıcılar hesabını açtım. 6.000 lira. Satılan malın maliyeti 4.000 lira. Satılan malın maliyetini 4.000 lira artırıyorum. 153 ticari malı 4.000 lira azaltıyorum. 4.000 lira azaltıyorum. Ve yurt içi satışları da 6.000 lira artırıyorum arkadaşlar. 6.000 lira artırıyorum. Evet. Defteri kebire de geçirdik bu işlemi. 8. işlem satıcıya olan borcumuza senet imzalayıp vermişiz. Şimdi satıcılara olan borcumuz azalacağı için veresiye borcum azalacak. Borç tarafında yazıyor. Ama yeni bir borç ortaya çıkmış. Senetli borç ortaya çıkmış. Bu veresiye borç. Senetli borç ortaya çıkmış. Senetli borcumuz artacak, veresiye borcumuz azalacak. Dolayısıyla 8. işlemde 320 satıcılara olan veresiye borcumu 7.000 lira azalttım. Ama karşılığında senet imzaladığım için veresiye senetli borcum da 7.000 lira artmış oldu. Yani borcum tür değiştirmiş oldu. Veresiye borcum azaldı, senetli borcum arttı. Evet, bunu da Yevmiye defterinden defteri kebire aktaralım. 7.000 lira burayı açıyorum, azaltıyorum, pardon. Senetli borçlarımı yeni bir hesap açıyorum. Yok çünkü. Bakınız ne tarafından çalışmaya başladı ilk defa. Biliyorsunuz kaynak hesapları ilk defa alacak tarafından çalışmaya başlar. Çünkü alacak tarafından artar. O da ne kadar? 7.000 lira artırmış oldu. Evet. 9. işlem kira ödemesi yapmışız. 1000 lira. Aralık ayında 1000 lira kira ödemesi yapmışız. Evet, hemen ödeyelim kiramızı. Arkadaşlar 100 kasa. Kasada paramız var mı bu arada? Bankadan ödemişiz bu arada. Pardon, özür. Banka. 1000 lira bankada azalma olacak. Arkadaşlar bu bir giderdir. Biz bunu hangi hesaba yazıyorduk giderlerimizi? Kırmızı hesaplara yazıyorduk. Bir de maliyet hesapları vardı. Bakınız bu masraflarımızı biz neye yazıyorduk? Genel yönetim giderlerine yazıyorduk. Bu masraf çünkü. 770 genel yönetim giderlerini 1000 lira artırıyorum. Arkadaşlar gider hesapları sol tarafından artar. Varlık hesapları sağ tarafından azalır. Yani bunları bir daha tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama herhalde bunları hatırlıyoruz. Şimdi bankadan 1000 lira düşeyim. Tamam. Ve genel yönetim gideri, şu giderlerde bir hesap açacağım. Genel yönetim gideri, bunu da 1000 lira artıracağım. Evet. 10. işlem alıcı yani müşteri bu. Veresiye borcunu 2000 lira olarak ödemiş. Bakın bu arada alıcılardan bizim 6000 lira alacağımız var. Bu adam bize 2000 lira ödeme yapmış. Dolayısıyla veresiye alacağım 2000 lira azalacak. Kasa 2000 lira artacak. Önce borçlu hesabı yazıyorum. 100 kasa kaç liraydı? 2000 lira. 2000 lira artırdım. 120 alıcıları da 2000 lira azalttım. Şimdi bunları getirelim şeye yazalım. 2000 lira veresiye alacağı azalttım. 2000 lira da kasayı artırdım. Evet.